Şimdi Ormus Gold. Bunun elli milimi yüz yirmi lira. Hakan Bey madde bağımlısı. Birçok ürün kullanmış, hayattan bıkmış, bir sürü arkadaşlar yaşamış, onunla bununla falan kopmuş hayattan. Adam bir arkadaşının tavsiyesiyle Ormus Gold kullandıktan sonra o birdenbire değişmiş. Madde bağımlı her şeyi bırakmış, spora başlamış. Spor yapıyor, kas yapıyor falan filan. Burada Kurtuluş Osman filminde figüranlık yapmış. Geçenlerde bana geldi. Yani çok faydasını gördüm, şöyle değiştim, böyle değiştim. O gerçekten video şey, küçük videoları var böyle figüranlık. Onlara baktım. Adam yüz seksen derece değişmiş. Tabii ondaki değişim, dönüşümü, gelişimi görünce akrabalar bu adama ne oldu demişler. Ormus Gold. Ormus Gold istemişler. Kendisi için, kardeşleri için, annesi için, babası için, kuzenleri için, arkadaşları için Ormus Gold aldı aldı, bayağı aldı. Gitti Almanya'ya. Elinde ne kadar Ormus Gold varsa Hakan Bey almışlar. Kimseye bir şey diyememiş. Peki demiş. Gitmiş eczane, eczaneden Almanya'da satılıyor eczanede. Ormus Gold almış. on milim. on milim altmış avro. on milim. Pahalı olduğu için az alırım. Nasıl Türkiye'ye gidince Gökçek'ten alırım diye düşünmüş. on milim bir faydasını görmemiş. Su gibi. Aradı beni, dedi ki ya aldım burada eczaneden bir faydasını görmedim. Hiçbir şey içermiyor. Su gibi. Ben oraya geliyorum. Geçen gelmiştim. Elimden aldılar. Geldi buraya ekstra uçakla adam buraya geldi. Ürünleri aldı. Tekrar Ormus Gold aldı. <laughs> Gitti. Evet, arka sırada yazıyor. Her türlü madde kullanan vatandaş hayatı değişti. Hayata bağlandı. Sevilen sayılan çok iyi bir insan. Evet. Hamdolsun. Değişim, dönüşüm, gelişim. Herkes değişebilir. Herkes dönüşebilir. Herkes kendini geliştirebilir. Parola: araştır, değiştir, dönüştür, geliştir.